Merhaba arkadaşlar, Kriptodeniz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle CoinList'e nasıl üye oluruz, nasıl ön satışlara katılırız, KYC'mizi nasıl doğrularız ve para transferleri nasıl yaparız? Bunlar hakkında konuşacağım arkadaşlar, sizlerle öğreteceğim, göstereceğim. Kendi bildiklerimi size paylaşacağım. Eğer böyle videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup ve videoyu beğenerek yorum yapabilirsiniz. Şimdi CoinList sitesine giriyorsunuz. Buraya böyle bir site geliyor. Başka siteler de oluyor, fake siteler. Onlara dikkat etmenizi öneririm. Burada bu Mina, Casper, Akış, Yakın, Cello, Solana, Kadena. Bunların hepsi ön satışta CoinList'te listelendi, satıldı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar ben üyeliğimi oluşturmuştum. Siz burada kayıt olmanız lazım. Oturum aç diyoruz. Ve arkadaşlar burada isminizi, soy isminizi, adınızı, şifrenizi girmeniz lazım. Ondan sonra doğru oluşturacaksınız. Ve 2FA 2 doğrulama kodu istiyor. Ondan sonra onu doğruladıktan sonra arkadaşlar kimlik bilgilerinizi istiyor. Ön yüz arka resimlerini gönderiyorsunuz. Ondan sonra 48 saat sürüyor. Ben 48 saat sürmüştü benim. Şu an kaç saat sürüyor bilmiyorum. Yani bilginiz olsun, hemen öyle KYC doğrulama olmuyor bu CoinList'te. Biraz bekletiliyor tabii ki. Evet arkadaşlar, şimdi kimlik doğrulama istiyor. 2FA2 doğrulama, onu girmem lazım. 964. Evet arkadaşlar, şu an girdim. Burada ön satışlara buradan gözüküyor. Bugün mesela Oreda'nın ön satışı varmış. CoinList sırayla Mina'nınki vardı. ICP, Nuit Kuiper. Yani buradan kontrol edebilirsiniz tabii ki. Ondan sonra KYC'nizi doğrulamak için burada hesap var. Hesabı tıklıyorsunuz. Hesabı tıklayınca kişisel bilgilerinizi tıklıyorsunuz. Adres güncelleme falan. E-posta adresini yazacaksınız. Ondan sonra kimlik bilgini KYC'nizi doğrulayacaksınız. Ondan sonra cüzdan var. Cüzdanı tıklıyorsunuz. Arkadaşlar para göndereceğiniz zaman, yatıracağınız zaman. Ethereum, Ethereum, USD. Mesela örnek veriyorum, Ethereum göndereceksiniz. Deposit kısmını tıklıyorsunuz.
Anlıyorum diyorsunuz böyle. Ve bu adresimizi örnek veriyorum Binance'dan gönderim yapacağız. Bunu kopyalıyoruz. ERC20. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Çekme diyoruz. Ve arkadaşlar buradan coin'imizi seçeceğiz. Kripto. Mesela örnek veriyorum. Ethereum. Bunu tıklıyoruz. Ondan sonra ağı seç. Buraya adresi yapıştırdığım zaman otomatikman ağı çekip geçmiş oluyor. Ama yemeği biz seçelim her ihtimale karşı. Örnek veriyorum. 5 BTC diyelim. Gönderdiğiniz zaman bu kadar gönderiyor. Zaten kısa bir süre içinde 5-10 dakika içinde hesabınıza geçmiş oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Olsun buradan al sat işlemleri var arkadaşlar. Kendi borsası. Onu da göstereyim size. Burada Pro'da. Burası da kendi borsası arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aynı üyeliğinize buraya da giriş yapabiliyorsunuz. Onu da göstereyim ben size. Evet, üyeliğimiz hemen oluştu zaten arkadaşlar. Buradaki Coinlist bu hesap sitesindeki arkadaşlar direkt parasını buraya aktarabiliyorsunuz yani. Bilginiz olsun. Bunu tıklayıp buradan aktarım yapabiliyorsunuz. Mesela buradan Coinlist Pro'ya aktarabiliyorsunuz. Örnek veriyorum böyle. Ve ön satışları da aldığınız zaman burada satıyorsunuz. Bilginiz olsun. Mina'ya olsun, ondan sonra yeni çıkacak proje olsun. Burada satış yapıyorsunuz yani başka bir yerde değil. Yani satış yaparsınız, elinizde hold olmak istersiniz. O size kalmış bir şey tabii ki. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle. Yani gelip siz de inceleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Görüşmek üzere, iyi günler.